Nare gelmeyecekmiş.
Ne?
Sancar insan kaçakçılarıyla anlaşmış. Meleği kaçıracakmış.
Ne diyorsun sen? Kim söyledi?
Ya köstebeğim var içeride. Koş. Polis ara hemen. Koş hadi Meleğe git hadi.
Nereye?
Tuvalete gideceğim. Gidebilir miyim?
Kızım. Şimdi çok sessiz olmamız lazım, tamam mı?
Küçük hanım. Ne yapıyorsunuz acaba burada?
Hiç. Kaçıyorum.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Kaçıyorum dedi, duymadın mı? Sağır mısın la?
Annem nerede?
Şu ağaçların orada gel.
Anne!
Anneciğim.
Haydi haydi, arabada devam edersiniz. Tır bekliyor.
Sen niye bizi bekliyor?
Memlekete götürmek için.
Anne!
Sancar.
Baba.
Demek torunumu kaçıracaktın ha? Köylü.
Tam ben senin var ya.
Konuş. Sakın.
Dur lan.
Ya sen nereden öğrendin?
Tahmin ettim. Vay çevakiotu, diyete koye samiye saratel, tujimga.
Bırakın baba, bırakın. Biz memlekete gideceğiz, bırakın.
Tamam babam tamam, ağlama, söz. Söz. Söz, bugün değilse bile gideceğiz memlekete, söz.
Kızımı babasından ayırma ne olur.
Yalvarma Şerife. Ben bulacağım bir yolunu.
Anneciğim.
Nereden bulacaksın yolunu yarıcının oğlu? Sen kimsin ki bir yol bulacaksın? Oditega.
Seni var ya. Görüşeceğiz seninle. Seni var ya. Görüşeceğiz seninle.
Sancar. Sancar.
Dur lan.
Bir milyon euron var mı?
Ne?
Kumar borcu var babamın. Bir milyon euron var mı?
Sefir! Bir milyon euro! Kızıma karşılık bir milyon euro!
İki milyon.
Tamam ulan! İki milyon euro!
Ostavite.
Anneciğim. Anneciğim.
Hadi hayırlı olsun. İki milyonluk bir bebeğimiz oldu. Hem de Avrupa'dan ithal.
Cennetten iptal o, cennetten. Her kuluna nasip etmiyor Rabbim. Birer kahve söyleyeyim mi?
Söyle be.
Deniz Hanım, bize iki tane kahve yapıver. Yeğenimin şerefine fincan dokuşturacağız.
Deniz, fincanın boyutu hiç önemli değil.
Tamamdır Gediz Bey.
Haydi.
Ben bu kadar mı para ediyorum şimdi?
Sen çok daha fazlası ne diyorsun babam? Dünyalar ediyorsun. Sana parayla paha biçemeyiz.
Ne zaman gideceğiz memlekete?
Annenle deden olacak o herif. Yurt dışına çıkışın için gerekli evrakları hazırlasınlar, gelsinler. Hemen gideceğiz.
Onlar gelene kadar biraz dolaştırayım seni.
E hadi bakalım dolaştır bizim kız. Nereye dolaştıracaksın?
Keşke ziyaretime gelmiş olsaydın Nare. Ama senin tercihin çiçek değil. Bıçak değil mi? İyi ki ölmemişim değil mi Nare? Yoksa baban Sancar'ı hapse attırmasın diye kime yalvarmaya gelecektin?
Beni sevdiğim adamdan ayırdığın yetmezmiş gibi şimdi de kızımı babasından ayırmaya kalktın.
Seni sevdiğin adamdan ben ayırmadım. Bunu siz ikiniz bizzat kendiniz başardınız.
Sancar biz ayrıldıktan sonra buraya gelmiş. Beni aramış. Sevgilim açmış telefonu. Ben de kim o aşkım diye sormuşum.
Öttü demek ki yarıcım.
Mızmızlanma, mızmızlanma. Mızmız mısın sen ya? Sen şimdi niye mızmızlanıyorsun ki? Oh, çok güzel kokuyorsun. Çok güzel kokuyorsun. Aa, bak bakalım kim gelmiş. Kim o aşkın? Hı? Kim gelmiş aşkım? Hemşire ablamı gelmiş. Sen nasıl
Asıl benim öfkelenmem gerekiyor Nare'cim. Bana çok pahalıya patlıyorsun. Hademe benden o kayıtlar için ne kadar aldı haberin var mı? Ki babanı karıştırmıyorum bile. Hala senin karşılığında ödememi beklediği bir kumar borcu var. E Sancar da hapiste olduğuna göre.
Bu seferki planın işe yaramadı Akın Baydar. Sancar hapiste değil. Babamın kumar borcunu ödedi.
Hayır. Yalan söylüyorsun.
Evet. Sancar'la kızımızı da alıp memlekete gideceğiz. Ben kendi cennetimi kuracağım. Sen de cehenneminde yanacaksın.
Matko. Melek. Melek.
Lan Matko. Ayrıl lan kızımdan.
Baba hadi sen içeriye gir, ben birazcık burada oynayayım.
Hmm.
Ya ne olur ne olur.
Seni bu oğlandan yalnız bırakacağım ha? Yemezler bizim kız. Haydi.
Ama siz annemle küçükken ata biniyor musunuz, yüzüyor musunuz? Hep yalnız kalıyor musunuz?
İşte tam da o yüzden yalnız kalamazsınız ya. Haydi gel.
Anne ben Matko'yla dans etmek istiyorum ama babam izin vermiyor.
Sancar rahat bırak çocukları oynasınlar. Biz de bir an önce şu işi halledelim.
Lan Matko, on dakika içeride işim var. Eğer kızıma bir yanlışın olursa var ya, on dakika içinde on katırımı, on satırımı sen seç.
Ya baba ben şimdi bunu nasıl tercüme edeyim?
Anladı o, anladı. Anladın değil mi? Hanım teyze, bak gördün mü kızımı bulduk. Çevir söyle, tam olduk da şimdi.
Još uvijek niste potpuni.
Ne diyor?
Daha tam olamadınız diyor.
Ama yani <laughs> artık nasıl tam olamadıysak Melek burada, her şey yolunda. Ee, Sancar, babam vazgeçmeden bir an önce şu işi halledelim mi?
U srcu imaš pticu, dijete. Bez te ptice ne može biti potpun.
Ne diyor yine?
Yaşlı kadın işte, bir şey dediği yok, önemsiz.
Kalbinde bir kuş varmış. O kuş olmadan sen tam olamamışsın.
Ni ta ptica ne može da leti bez tebe.
O kuş da sensiz uçamazmış.
Čuvaj tu pticu, dijete.
O kuşa sahip çık çocuk. O kuş annem mi? Avcı kuş mu kalbindeki? Keşke başka hiç kimse olmasa. Hep, hep biz üçümüz uçsak.
Ben bunu bırakıp geliyorum.
Anneciğim, hadi siz son kez Matko'yla dans edin. Biz az sonra yola çıkacağız.
Tamam.
Dimitri, Sviray. Çal. Düşlere veda şarkımız olsun.
Bu ne biliyor musun?
Al şu parayı. Geldiğin yere defol git.
Bu ne?
Kızımın peşini bırakmanın bedeli.
Kızımdan uzak durmanın bedeli. Melek kızım haydi.
Ne alacak kuşlar geliyordu, ne alacak kuşlar gidiyordu değil mi bu uçaklardan?
Ya hadi yürü kavruk. Seni getirdiğime de pişman etme beni. Koşma Gediz. Koşma. Çok özlediğini belli etme.
Ben süreceğim.
Haydi sür bakayım.
Sancar, hani o kadın öyle dedi diye canın sıkıldıysa takılma, saçmalık.
Aynen saçmalık. Alacak kuş falan yok. Uçtum çakıldım, ne olduysa oldu. Zaten ben evli barklı adamım.
Yine yakıp yıkmaya başladım bakıyorum. Tamam kızımıza kavuştuk, ateşkes bitti anladık. Ama eğer canımı acıtmaya çalışıyorsan...
Sefirin kızı sus.
Ama eğer canımı acıtmaya çalışıyorsan zahmet etme. Bu kuş o Efe'nin göklerinden uçalı çok oldu.
Bu Efe de o göğe bakmayalı çok oldu Sefirin kızı.
Anne babayız biz. Başka hiçbir şey değiliz.
Aynen. Başka hiçbir alt değiliz.
Oo, gurbet kuşları.
Alacak kuş. Ay sizin kuşunuza.
Ne haber Sadıç?
Senin sağ olun.
Sen evle konuştun mu hiç?
Konuşmadım. Hayırdır, çıkar şu ağzındaki baklayı. Ne oldu?
Menekşe ana evine dönmüş.
He. Ve hakime boşasın siz. Zaten dokunmadın da kıza. Hem o garibim de kendi yuvasını kursun. Sen de gari az müsaade et de alacakuş da sizin yuvanızı kur.
Ne zaman gitti anasının evine?
Dün gitmiş. Ben de bugün gittim. İşte diyor ki Mecnun Leyla'yı unutur mu? Mecnun unutsa Sancar Sefir'in kızını unutur mu filan falan.
Babam. Sen bugün annenle kal. Yarın gelip alacağım seni, tamam mı?
Sen gelmiyor musun?
Yarın gelip alacağım.